Bir kalmagaldır işini çözemedik yar yar. Bu meclisten ortak nokta henüz bir çıkmış değil. Bir imlada zuhur etti döşünü çözemedik yar yar. İş işi açar hacı. Buyur.
Ha, şimdi çözeceğiz inşallah.
Bakalım nasıl çözeceğiz. Sen de cevap ver. Kayıtları iyi al abi, lazım olacak onlar.
İnşallah.
Bu alemi kurmuş Mevlam, bakın ezelden beri. Ne hikmetse böyle gelmiş, başını çözemedik. Yar, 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 yar. Anlamayız bu dertlerden, kimse bilmez bu hali. Bu Mevla'nın bir işidir, işini çözemedik. Yar, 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 yar.
63 yıl dediler de yaşını çözemedik. Aktı gözünden yaşları, yaşını çözemedik. Ol karnına taş bağlardı, günlerce aç kalırdı. Sofrasında ekmek yok, aşını çözemedik. Yar, yar.
Öyle bir hala getirdi başında Bismillah'ın.
Öf.
Hangi hati, hangi katip okuyacak yaşında Bismillah'ın?
Kudretinden kalem çekti, kaşında Bismillah'ın. Acep ne şekil almıştı kaşını çözemedik. Yar yar.
Ay. <clears throat> Muhabbeti verir kula, ne yediğin bilemez.
Sen tut, ben de alıyorum
Bazen ağlar bazı kullar, hayatı boyu gülemez. Yar, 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 yar. Resulullah neler çekti, çekmeyenler bilemez. O göksüne koyduğu taşı bilemedik. Yar, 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 yar. Resulullah neler çekti o zamanlar ey kullar. Gönlüne koydu kardeş taşını bilemedik. Yar, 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 yar.
Mevlam onu meydi bu cihanda eri. Mevlam peygamberlik verdi, bu cihanda eridi. Bir erdi, türlü nimete boyattı, bunu hep alem gördü. Savaşa geçse bile hem zırhını giyerdi. Uhud dağında şehit oldu, dişini çözemedik. Uhud dağında şehit oldu, dişini göremedi, çözemedik.
Ozan Baki tam söyler arına kadem bastı. İki dünyanın zineti varına kadem bastı. Yedi semadan o yanı sırrına kadem bastı. Orada neler ikramdı aşını çözemedik. Yedi semadan o yanı sırrına kadem bastı. Orada neler ikram oldu aşını çözemedik.
Ezeli ervahta böyle yazılıyor kaderler. Şaban der ki muhabbete başkaları ne derler? Sevenler hep sevdiğinin bak peşine giderler. Kimler gitti bak onun o peşini çözemedik. Yar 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 yar.
Zakiriyim bu hasretlik yüreğimi haşladı. Küffarlar inanmadı, Taif'te de taşladı. Mekke'den Medine'ye bir yolculuk başladı. Örümcek ağın örmüştü, kuşunu çözemedik. Güvercinler yuva yaptı, kuşunu çözemedik.
Eyvallah. Bir yerden alıp bir yere götürüyoruz herhalde, değil mi?